Merhaba arkadaşlar, ben Hakan. XRAY Gaming'e hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi Slender Man oynuyoruz. Night mode diyelim, gece mod. Şimdi gündüz mod da fazla güzel olmuyor arkadaşlar. Evet, şimdilik bu oyunun amacını herkes biliyordur kesin. Yani ormandayız, 8 tane dosya alacağız, yani resim alacağız diye o az önce gördüğümüz o yüzsüz adamdan kaçacağız. Benim bildiğim bu. Oyunun tamamen tamam hikayesini bilmiyorum. Benim sadece bildiklerim bunlar. Arkadaşlar ben bunu Android'de oynuyorum. Yani Google Play Store'a veya App Store'a, telefon hangi markaysa, ona göre yani Slenderman yazın, çıkacaktır. Şimdilik acaba o not kağıdı nerede? İlerleyelim, görelim. Umarım bu da diğer videolar gibi sesi kötü olmaz. O ses problemini bir çözemedim arkadaşlar. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Umarım önümüze çıkmaz. Yani bana göre fazla korkunç bir oyun değil. Abartıyorlar ama insan önüne çıkınca biraz korkuyor. Hani insan önüne bir anda böyle bir şey çıkıyor ve korkuyor. Bu ne? Şöyle şu aralara bir girelim. Ben hiç bulamadım ki. Bir araba mı gördüm ben orada? Acaba bunun içinde not olabilir mi? Taksiymiş. Aha, ne yazıyor? No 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 no. Hayır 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 hayır.
Aha. Bismillah. Alan 2. Kaç. <laughs> Hala orada mı? Lan lan git lan. Ödüm patladı ya. Hala orada mı lan? O gitmiş. Ödüm patladı. Lan tamam tamam. Güm güm. Lan, lan tamam abi tamam. Tamam. Korkuyorum ya. Daha önce korkmuyorum diyordum ama gerçekten biraz korkunçmuş. Tamam. Ya sen hala orada mısın? Ha, buraya gidince. Lan bir şey göremiyorum. Senin var ya Slender diye. Heh, önümü görmeye başladım çok. Sen niye beni takip ediyorsun ya? Ağzımı açtım küfür falan çıkacak ya. Abi kamyonet. Acaba burada da mı bir not var? Fark ettiniz mi? Notlara yaklaşınca hep o geliyor. Ne yazıyor? Can't escape. Kaçamazsın. Evet, ikinci aldık da inşallah o da bizi almaz. Lan lan git oraya. Lan.
Korkuyorum. Şunu atlayamıyor muyuz? Beyler ben korkmaya başladım. Ortalık biraz karardı. Şu güm güm diye ses de bir türlü gitmiyor. O neydi? Ne bunlar? Ağaç kütüğü. Aha. Boru gibi bir şey bu. Burada belki de boklar vardır. Ama Slenderman ya burada var ya. Lan neredesin? Neredesin? Lanet olsun sana. Ne taraftasın? Lan çık. Aa, ev gibi bir yere geldik. Bakalım bu evin içinde ne varmış. Ne var ne yok. Oo, bu ev kapkaranlık. <laughs> İnşallah buradan çıkmam. Ananı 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 ki senin ağzına sıçayım. Küfür etmeyeyim diyorum. Ağzına. Neredesin lan? Neredesin lan? Göremiyorum seni. Lan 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 kaç. Lan. Ne oldu? Lan ödüm patladı ya.
Tövbe yarabbim. Ödüm patladı resmen ya. Hadi bir de day modda oynayalım. Gündüz mod. Sabah vakti. O zaman pek korkutucu olmaz ama bir deneyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Aha. Gene kamyonet lan. Hani? Aha. Gene mi lan bu ses? Ananı koyayım, ödüm patladı ya. Göremiyoruz ki adamı. Aa, burada. Oh, ya gene korktum ya. Adamın tipe bak ya. Evet arkadaşlar, bu oyun da böyle. Yani amacını anlamışsınızdır. Bir ormandasınız yani. 8 tane not buluyorsunuz. Bir de ormanda sizin yanınızda şu arkadaş var. Şu yüzsüz Slenderman midir nedir adı? Evet. Hem bu adamdan kaçmaya çalışıyorsunuz hem de bu 8 notu bulmaya çalışıyorsunuz. Anlayanlar anladı bence. Arkadaşlar görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayınız.